Doğum günü şeyi. Merhaba, günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. <laughs> Kedi gel.
Buradan ayrılmayın.
Kızım buna bir şey verin de şu tarafa çağırın. Evet arkadaşlar, biz bugün spordan sonra kahvaltı yapıyoruz. İşte masamız.
Merhaba.
Merhaba, mutlu yıllar Zeliha.
Bugün günlerden Zeliha.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Arkadaşlar benim doğum günümdü, birkaç gün önce kutlayamadık.
Evet.
Hem dedik doğum günü kutlayalım hem de değişik bir
Mutlu yıllar Zeliha'cığım.
Masamız da bu.
Arkadaşım.
İyi ki varsın arkadaşım.
Kahvaltımız da bu. Sizler de öylesiniz. Evet arkadaşlar.
Seviyoruz seni.
Masamız böyle. Şimdi diğer arkadaşlarımız da gelecek. Kahvaltıya devam edeceğiz. Geliyorlar zaten orada kızlar. Bakın.
Yoldalar.
Evet. Biz bugün parkta kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar.
Kendimizi ödüllendiriyoruz.
Evet. Çaylarımızı aldık, kahvaltılıklarımızı hazırladık. Simitlerimiz. Arkadaşlar geldi. Evet. Masamızı tekrar hazırlayalım biraz daha. Yazıyordu.
Ekmek mi şey?
Ne pestili bilmiyorum ama Ama kayıttayız.
Erik galiba. Batır.
Ben çaya batır da yedim.
Evet, dişi tutmayan çaya batırıp yiyor.
Normalde cevizli fındıklı böyle hani kuru yemişli falan geliyordu. Bu sefer böyle gelmişti. Ben de dedim ki
Aa evet, yumuşuyormuş çaya koyunca.
Biz de zannettik ki, ben dedim ki hatta <laughs> yani yakıştırılmaz ama bu nasıl bir şeymiş dedim. Bu böyle dürüm dürümdü, kestim ben onu. Dedim şeye benziyor. Yani belediyenin çok poşetleri gibi.
Oradan şey kim döktü? Nerede çay döktü?
Benzetmesi biraz şey oluyor ama. Ben böyle şimdi bunu rulo yapmışlar.
Şaka yapıyor.
Dedim nasıl yenir bu?
Elazığlı komşum getirdi. Onunki böyle çok sert ve yumuşacık. Aman böyle çok geniş.
Afyonkarahisar falandı galiba.
Allah'ım, usul varmış bunların yemesini bilmiyorum. Biz de aynen bunu çocuklar dedi ki anne bu deri mi ne? <laughs> Kayış gibi.
Belediyenin dedim çok poşetleri gibi duruyor bu böyle yenmez bir şekilde bir şey vardır.
Ya bir usulü var da biz bilmiyoruz.
Evet.
Mesela şey yapıyor. Bazıları bunun içine işte ceviz bilmem ne sarıp yiyorlar.
Kayıttayız kızlar, bakın oradayız.
Sönüyor kızlar.
Ya olacak o kadar.
Gel pisi.
Kız kağıdı niye vermedin bana?
Ana kağıt burada çöp var ya.
Neyse tamam daha boş ver boş ver.
Şey çöpler varsa çöpleri atabiliriz buraya.
Burada çöp var zaten.
Ben de domatesi falan yiyemedim ama şu salatalığımı yiyeceğim.
Evet, değil mi? Bu daha güzel olmuş.
Evet, çok güzel olmuş.
Ama kapını çıkartmış. Cemize koymuş.
Çok yedim vallahi her şey çok güzel.
Aynen.
Açık havada işte böyle kalabalık olduğu için yoksa evde de yenmiyor.
Ümmü güzel bir foto çek de benim yavrulara bir atayım.
Evet.
Bari baştan söyleseydin de bu böyle <laughs> harap şeyde savaş alanı gibi olmuş.
Hayır hayır çekti baştan çekti o.
Ha, tamam. Tamam. Onlara atabiliriz.
Kaç foto çekti.
İyi ki doğdun Zeliş.
Ay kızlar ya şaka yapıyorsunuz.
Zeliş.
Ay vallahi. Teşekkür ederim.
Elinle şey
Çok güzel bir senen olsun inşallah.
Ay cansınız ya.
Üfleme elinle şey yap. Zeliş elinle böyle yap.
Allah hayırlı ömürler versin.
Amin.
Dilek tut. Şöyle kameraya ismi gözüksün.
Ay kızlar.
Sürpriz doğum günü yaptık.
Nice sağlıklı, sıhhatli, hayırlı bir güzel ömrün olsun arkadaşım.
Amin. Amin. Sağ olun, teşekkür ederim. Kız ben de diyorum o poşettekini niye çıkarmıyorsunuz ısrarla. Diyorum ki poşette orada bir şey getirdi.
Ya, o O senin değil.
Boş ver diyorlar bana. Vallahi ben canımı yiyorum burada. Ben gidip neredeyse açacaktım onu. Niye burada duruyor?
Bunu da fark ettim ben.
Etmedim. Allah yemin ederim etmedim. Ama demin böyle çıkartırken şu kırmızı pastayı gördüm. Gene çakmadım ama. Şeyi ilk geldiğinde diyorum ya Aynur'a. Bu Aynur diyor ki boş ver ne yapacaksın onu başka şey diyor. Dedim açsanız onu.
Öyle mi diyor? Dedim ki o senin değil kızım dedim. Ne yapacaksın dedim.
Dedim ben onu çıkartın dedim.
Şey neredeydi bizim o şeyin içinde bıçak
Ne? Ay. Vallahi hiç haberim yoktu ya.
Ha onun içinde var.
Bende de demir bıçak var. Hiç kullanmadım zaten.
Benim de bir tane bıçağım getirmiş.
Metal bıçak var bende.
Şey yaparken.
Ay vallahi Betül ya.
Kullanılmamıştı.
Kız şey masayı açarken de dediler ki kahvaltı yapıyoruz. Bunlar dediler ki Zeliş'in doğum günü. Ben ne alaka? Şimdi kahvaltı yapıyoruz. Burada çekim var.
Al hayatım.
Meğerse onlar planlıymış.
Evet haberimiz vardı cancağız.
Haberim yokmuş.
Sağ olsun Betül, benim bazı zaman grubu yazıları okuyamadığım için kahvaltının dışında da özelde beni haberdar etti.
Ay. Sağ olun.
Geldi.
Ay çok teşekkür ederim kızlar ya.
Gel Betül gel.
Allah sana sevdiklerini birlikte.
Tamam şunu alayım artık. Ben şimdi
Hep beraber.
Güzel bir
Benim dileğim de
Nice yaşların olsun sağlıkla.
Hep beraber inşallah. Hep böyle bu dostluğumuz bitmesin.
İnşallah.
Rabbim sana hayırlı ömür versin inşallah.
Amin. Çok teşekkür ederim kızlar.
Seni tanıdığımıza, yol arkadaşı olduğumuza çok memnunuz.
Ben de, ben de.
Rabbim bu güzellikleri devam daim etsin hep beraber.
Ben hiç memnun değilim
Daha ne yapsın kadın sana?
Dün bana bir sürü masraf yaptırdı. Hiç
Değil mi? Git dedim termos yok dedim bize. Bu diyor ki ne yapayım termos yoksa A101'de var dedim alabilirsin. Bende iki tane var ya şimdi ben alırım. Ama biz niye giden yok?
Ama ben de dedim ya yapacağım ben çayı.
Evet ya. Aa, eşim mi diyor ona?
Ne oldu?
Sizden çakmak istiyorum. Diyorum ki şey yapacağım hani doğum günü kutlayacağız, yakacağız. Diyor ki al diyor, sende kalsın diyor. Sigara içerken de lazım.
Sen o videolarını gördün.
Aa, onları gördü işte diyor ki al diyor, sigara içerken de lazım.
Bakın kızlar ben de pastayı dilimledim. Büyük parça isteyen büyük. O bölerim, aralarını böleceğim bebeğim.
Abdülaziz abinin numarası bende de var.
Bak çok dilimliyorum. Ay yazıma da bakın arkadaşlar ya. Can bunlar ya.
Betül böyle yakaladım diye. Ben de diyorum ki yok diyorum ki, dostum arkadaşım ispiyonlayamam.
Ömür şunu çek. Fotoğrafını Gruba koyarsın.
Ben diyorum akşama bir söylerim. Sonra bunu Sibel'e yakın bir dostumuz var, arkadaşımız.
Şöyle çeksin, gruba koyarsın.
Pastayı çeksene bir
Diyor ki bu kadar diyor yakışmaz birine diyor.
Tamam tamam canım. Videosu var ya. Video çektim ya.
Olsun işte git pastayı çek. Pasta keserken niye çekmedin Zeliş'i?
Video var ya canım benim.
Olsun canım benim.
Şuradan bir tane Rabia.
Şöyle pastasının yanında arkadaşım.
Ay.
Kesmeden hep bir al fotoğrafı.
Vallahi hiç aklıma gelmedi. Bunlar diyorum bunu niye çıkarmıyor? Kime getirdi?
Sana güzel bir video.
Evet.
Biz kahvaltı videosu derken sana doğum günü videosu geçti.
Israrla ben diyorum ya. Orada var diyorum. Poşeti
Bakın bakın. Sen bir şey de bilme. Neyse ki bir şey de anlamadım. Çok şükür yani.
He vallahi çok safım ha. Ben de kendimi uyanık sanıyorum.
Sen saf değilsin. Pastan da çok güzelmiş arkadaşım.
Evet çok güzel ya.
Sen daha güzel.
Teşekkür ederim kızlar.
Allah'tan konseptini değiştirmişsin kılık kıyafetini.
Yani vallahi değil mi?
Yani.
Böyle eşofmanla da rezil gibi olurdu.
Olsun bak, bak.
Ama sürpriz sonuçta.
Dur. Evet. Doğal hali daha güzel.
Bir de tuvalette kilitli kalmasalardı.
Aa, biz tuvalete kilitli kaldık biliyor musunuz? Kapı bozukmuş. Çekince açılmıyormuş. Allah'tan
Nerede onu getirsene.
Olmasa yoksa olmayınca biz böyle yapacaktık. Tuvalette duruyor. Biz burada pasta kesiyoruz.
Ben dedim kız dedim kapı kilitlenir ya dedim böyle hemen aklıma geldi çünkü kapı.
Doğum günü mü?
Evet.
Doğum günün kutlu olsun.
Ah sağ ol canım teşekkür ederim. Sana pasta vereyim ben.
Gel pastamızdan ye.
Top satıyorum ben. Top satıyorum.
Top mu satıyorsun? Hangi topu? O top niye satıyorsun oğlum o top sen oynasana.
Ama topu sattık. Anneme hediye alacağım.
Ah yerim ben seni.
Kimin doğum günü?
Benim doğum günüm.
Doğum günü kutlu olsun ablacığım.
Sağ ol canım. Sen bekle, ben sana annene hediye almak Ben hediye istemiyorum.
Sana hediye alayım mı?
Annene hediye almak için ben sana para vereceğim.
Aa, ben sana bunu hediye vereyim.
Hayır, hayır sen onunla oyna, tamam mı?
Sen onunla oyna. Biz sana
Biz sana para vereceğiz. Sen şöyle bekle. Çek çek çek. Gel sen, ben kameraya çekiyorum. Gel bebeğim bak. Bak video çekiyorum ben. YouTube kullanıyor musun sen?
Evet.
Bak ben YouTube'da Zeliş abla. Zeliş'le bir gün.
Ama sen YouTube'da adın ne?
Zeliş ile bir gün.
Ben seni izliyorum.
İzliyor musun sen beni? Tamam. Oğlum ben sana şimdi pasta vereceğim, simit vereceğim. Biraz da biz sana para vereceğiz aramızda. Ondan sonra sen de annene hediye alırsın, tamam mı?
Bunu böyle yapalım. Ha.
Al bundan top alırsın.
Sen şurada bekle şimdi. Bak videoda el salla ablalara.
Biliyor musun?
Ne?
Sana Kur'an'ı bir şey söyleyeceğim.
Ay canım benim. Tamam.
Pastayı vereceksin çocuğa.
Sen annene hediye alırsın. Ben sana tabağa pasta koyacağım. Orada oturur yersin, tamam mı?
Tamam mı? Sen öyle yapalım.
Bekle sen birazcık oğlum. Yerim ben seni. Sen demek ki annene hediye almak için topunu hiç satma, tamam mı oğlum? Biz sana annene hediye alması için para vereceğiz.
En rahatlık o kulağını.
Ben de şurada cüzdanımda varsa. Bekle. Şu çocuğa bir şey, biriniz pasta koyun kızlar ya.
Hadi gel
Rabia'cığım. Video açık ha.
Var mı yeni tabak? Ama yeni tabağımız var mı?
Sana hediye olarak bunu vereyim, topu.
Oğlum istemiyorum bebeğim. O topla sen oyna. Tamam mı? Ben hediye istemiyorum.
Senin adın ne?
Şaban.
Şaban mı? Şabancığım al Annene hediye güzel tutalım para.
Küçük tabak yok mu?
Gel
Plastik tabak yok muydu?
Plastik tabağımız var mı?
Montun cebine var.
Yok yok. Zelal'cığım var mı yok mu tabak?
Yok yok. Hani şeye koyun. Yiyecek de koyun. Kızlar. Şunlardan birine koyun. Yok yok şeye koyun. Kızlar orada üstündeki şeyin içine yiyecek de koyun kızlar. Aynur elindekine koyun.
O tabağa koyalım. Evet Aynur abla onu alabilir miyiz? O da biraz koyalım.
Peçete serelim şöyle.
Gel gel sana para ver.
Olmazsa peçete ser altına.
Mercimek köftesi koyayım mı?
Al.
Kızlar.
Sen şimdi güzel, senin cebin var mı?
Yiyecek var var.
Hediye yapmak Evet cebin.
Oğlum
Sen alayım gizli bak diğer elindekini de.
al bu parayı.
Bak onu da.
Bu paraları topla. Annene sen hediye al, tamam mı bebeğim?
Kameraya çek şimdi. Nasıl elinde tutacak ki?
O oyar cebin var. Çekiyorum. Cebin var mı? Bak o verdiğimiz bütün paraları sen annene hediye al, tamam mı tatlım? Topunla da oyna, kimseye topunu satma. Sakın ha. O topu satmayacaksın. O top senin olacak.
Tamam koydum böyle.
Hadi pasta verin çocuğa.
Hadi gel sen otur şimdi.
Plastik çatal da olacak.
Gel şuraya otur.
Dur bende plastik çatal var kızlar. Benim poşetimde var var.
Biz yarın babamın mezarına gidiyoruz.
Çocuğa çay da koyun kızlar.
Bak aha çatal var.
Bende de var.
Ay süper. Ah, gel bakalım. Gel sen şuraya.
Plastik çay da koyun.
Oğlum sen doldurayım mı?
Doldurun. Oğlum sen nerede oturuyorsun? Ay pasta. Şş, kurban olurum ben. Konuştu konuştu tamam.
Ama hayır belediye yine yardım etti annem diyor ya.
Dedi ki kulağıma benim babam öldü biliyor musun dedi.
Ha, şimdi dedi.
Şimdi güneş yukarıdan geldi ya. Video karanlık çıkabilir.
Ay ben de dövden anladım.
WhatsApp'tan çekiyorum ona göre.
Tamam canım.
Vallahi kaç yaşında olursan ol, ben bak 56 yaşına geldim.
Dağıttı beni çocuk ya.
Gerçekten çok küçükken kaldım. Halen yani diyorsun
Ay kimin doğum günleri geldi. Teşekkür ederim Ümmücüğüm.
Dur şimdi hiç konuşma.
Şey yaptım, kaçtı.
Biz de, ben de sizi iyi ki de tanımışım.
Grubun oluşmasında senin katkın.
Yani biraz ben buluşturdum ama olsun.
Kendim ölmüş gibi olmayayım da.
<laughs> Değil mi? Evet. Herkes birbirine komşuymuş ama kimse kimseyle yakın diyaloğu yokmuş gibi.
Evet, teşekkür ederiz. Senin candanlığın, sevecenliğin.
Hepiniz öylesiniz arkadaşlar.
O yüzden iyi ki seni tanımışız, iyi ki bizim arkadaşımızsın.
Siz de benim.
Şekerim getir de pastayı ver de yiyelim artık.
Alın kızlar. Herkes tabağının kenarına dilimlerini alsın.
Meyhanede mi bilmiyorum. Benimki hiç gitmiyor da. Bir kere gitti.
Olsun şeyi var. Tabağı şeyiyle koyar.
Yani öyle arkadaşlarıyla çıkmıştı dışarıya dedim ki İbrahim bana dedi ki benim kardeşimle sen
Bunlar bitti mi hepsi de?
Var daha çay dolu var çay kızlar. Pastayla içebilirsiniz çay. Verdiniz mi her şeyi?
Orada nereden tanıyorsun?
Ay yavrum.
Babasının mezarına gidiyorlarmış.
Evet.
Ondan sonra ikiye gidiyormuş. Mezarı nerede dedim.
Benim çayım biraz açık olmuş da.
Kulağına bir şey söyleyeceğim dedi. Benim babam öldü dedi. Sana hediye alayım diyor ya.
Evet ya. Diyor ki ben de diyor doğum günü istiyorum ama diyor.
Ay kurban olurum.
Ondan sonra dedim hangi ayda doğdum belki dedim sana yine yap, biz de yaparız sana dedim teyzelerin olarak da. Bilmiyorum dedi.
Ah canım ya.
Bence o çocuk şey değil, normal değil.
Çok şey de değil ama sağlıklı değil.
Ben yerini bilsek doğum gününü Şöyle elden ele.
Evet. Bilsek. Kızlar alın pasta alın.
Ama yerini bilmiyorsun.
Rabia.
Çantam var her gün bir yere defolup gidiyor ya.
Ben alayım şuradan küçük dilim. Kendi pastamı.
Canım sen yanında galiba ya.
Vallahi kızlar ya.
Var ya depo gibi kadınmışız ha. Ay maşallah.
Benim yanımda sürpriz de olmuyor. Neredeyse kızlara pastayı açtıracaktım.
Yani. Evet, canım.
Alın. Alın.
Tamam tamam. Tamam. Vereyim.
Ne yapıyor?
Ablam vardı. Rabiş, ben benim arkadaşlarım genelde bana Rabiş der.
Ha, tamam.
Ben çok yabancı
demiyoruz, Rabiş diyoruz.
Sıcak bir çay içiversem kız bana niye pasta vermediniz? Başım Aa,
Al oradan.
Yani ne bileyim
Ay, şu tabağını
Küstüm mü?
Dedik ya.
Belki kendisi
Ama herkes kendinden aç bir bakalım bir gül kanıtla.
Akşam banyo yaptım. Havluyla sardım. Sabah kalktım sanki maşa yapılmış.
Ay vallahi ya şaka, şaka gibi bana doğum günü yaptınız.
Şaka maka değil. Canım benim bana bir sıcak çay verir misiniz? Hayrınıza.
En sıcak
Şey kalsın içinde limonu.
su da var burada kızlar, sıcak su var.
Zeliha'cığım <laughs> tekrar kutlu olsun. Bugün seni çok kutladık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu da bizim çam sakızı çoban armağanımız. Sana gönülden bir ismen adını vereceğimiz bir hediye almak isterdik.
Ya saçmalamayın ya. Saçmalamayın ya.
Ama bunu bilemediğimiz için bu şekilde lütfen olmaz.
Ya lütfen ama. Yapmayın ya. Ya ama
Yani evet. Bize kendin beğenerek alıyorsun ve bizi yad ediyorsun, tamam mı?
Ama yapmayın bunu.
Aynen öyle.
Yok, yok.
Zaten yaptınız yaptınız.
Ay, olur mu?
Ay.
Sen daha güzel şeylere layıksın bir tanem.
Beni çok mahcup ettiniz.
Estağfurullah. Ne mahcubu? Senin gibi bir arkadaşımız olmuş, tanımışız seni.
Ama yani tamam Biz de, ben de
Biz seni çok sevdik. Yani hatırlamanı istiyoruz. Onun için de biz bunu ne yapacağımızı bilemediğimizden arkadaşlarımız böyle bir şeye karar vermişler.
Ama yaptınız, hiç gerek yoktu ona.
Biz de iştirak ettik. O da böyle somut olarak kalsın.
Kendin alırsın hani yani ufacık.
Ya önemli değil ya.
Küçük bir şey yani.
Aynen çok bir şey değil yani.
Olsun. Hiç gerek yoktu. Yaptınız zaten.
Olsun olsun.
Ay sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Zeliş sana her şeyin en güzeli layık.
Size de hepinize, hepiniz ayrı değerdesiniz.
Kızlar kedi susamış su içiyor.
Sen birimiz gelmeyince hep şey ya sorarsın, merak edersin, peşinden koşarsın.
İşte.
Yani <laughs>
Benim huyum.
Bizim burada bir arada olmamız Zeliha'nın sayesinde. Allah razı olsun. Yok, her zaman bizi arar sorar. Hamiyet Hanımcığım ne zaman geliyorsun?
Komşuymuşsunuz diye
İnan bana gün saymış yani.
Ya evet, ben yani özellikle yıllarca yan binada beraber oturmuşuz.
Bak ben geleli daha 2 sene bitti.
Yaklaşık 5 yıl oturmuşuz.
Evet, hiç birbirimizi görmemişiz.
Yani birkaç kere toplulukta karşılaşmışız aynı ortak noktada ama görüşmemiz öyle bir özelde olmamış işte. Nasip bugüneymiş. Ama gerçekten seni de tanıdığıma kardeşim çok memnun oldum.
Ben de dedim ki o mesajları atan benim, rahatsız
Allah razı olsun.
Aynen mukabele.
Yani isterdim ki o daha önceleri
Benim diyorum o mesajları. İlk atan benim diyorum.
Demek ki ama nasip ve hayır olan gün bu denkmiş diye öyle düşünüyorum. Çünkü Allah bir kuluna bunu nasip ettiyse bunda vardır bir hayır. O zaman nasip etmedi ki yan yanayız yani. Nasıl ben ki karşı taraf o altımdaki sağdaki teyzeyi, onlar hep göçmenler vardı. Diğer karşımdaki İzzet Hamza, zaten Kadriye Hamzalar, onlar iki Hülya. Dediğim gibi orada Sivaslılar vardı. Yani o zorlukta bile hani çok tanıştığım ve çok muhabbet ettiğim insanlar, görüştüğüm insanlar oldu.
Ama seninle böyle bir ilgisi oldu. Eşime de her defasında diyorum ki, ya burada komşum
Yürüyüş arkadaşım.
Rabia sizin pastandan değil mi?
varmış ama ben şimdi tanıdım diyorum ya.
Kesinize bereket arkadaşlar.
Nasip kimdeymiş.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hepinize.
Biz teşekkür ederiz tatlım.
Belona hayır şey Hamiyet'in evinin
Pastamız nerede kız?
Pasta orada ortada. Ay çocuk içimi parçaladı gitti. Neyse ben birazdan videoyu sonlandıracağım kızlar. Yok resim de çekelim.
Bir müzik koysaydık keşke ya.
Müzik ama işte videoya sakıncalı.
Niye?
Şey, Zararlı.
Kesiyorlar.
Evet.
Zararlı.
Siliyorlar. Telif hakkını almayınca.
Aha. Bir de ceza da gelebiliyormuş. Ay güneş de vurdu masamıza, şu güzelliğe bak. Kaç kişiyiz? 4, 8, 9 kişi. 10 kişiyiz.
Ben de görümcemin pastasından yiyorum.
10 kişiyiz. 10 kişiyiz. Nasrettin Hoca gibi ben kendimi saymamışım. Sayıyorum sayıyorum 8 kişiyiz, 9 kişiyiz. Nasrettin Hoca eşeğe binermiş. Sayıyor 8, iniyor 9. Sayıyor 8, eşek de sayıyor 8, iniyor 9. Diyor ki ben inince binince diyor eşek azalıyor diyor. Kendi bindiği eşeği saymazmış. Ben de ondan ise kendimi saymıyorum demin beri. Herkesi sayıyorum az. Neyse videoyu kapatıyorum kızlar. Biraz da resim çekeriz.
Evet.
Ay.
Bunu koyuyorum buraya atacağız ya.
Ay vallahi.
Ver canım benim.
Şimdi hanımlara yaş sorulmaz ama sorayım sana, yaşın şimdi kaç oldu Zelal?
Ben 73 doğumluyum işte. Kaç oluyor?
49 oldu.
49'a girdim.
Evet, 49'a girdim.
Vallahi hiç aklımın ucundan geçmiyor.
Nice sağlıklı
Aklımın ucundan geçmiyordu emin olun.
Betül Hanım dedi. Yani <laughs> sağ ol.
Ay.
Ben de burada bulundum, çok mutlu oldum.
Evet.
Ay iyi oldu ha.
İyi ki de gelmişsiniz.
Ay seviyorum ben görümcemi.
O görümcelerin, o görümcelerin hepsini sever.
Biz hepsini seviyorum ben. Biz hep aynı memleket.
Sevmesen buraya gelmezsin.
Yok geldim ya ben ama boş geldim.
Olsun, olsun, olsun.
Boş dolu.
Yok ya çay getirmedim.
Kapatıyorum. Videoyu kapatıyorum kızlar.
Yok onu değil ya.
Videoyu kapatıyorum. Bir şey diyor musunuz?
Olsun Allah.
Seni seviyoruz Zeliş.
Kızlar hadi.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın bizi seviyoruz.
Betül kızlar videoyu sonlandırıyorum.
İyi ki doğdun Zeliş.
Bugünlük biz de
İyi ki doğdun.
Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bana sürpriz doğum günü hazırlamışlar arkadaşlar. Bugünlük bizim yayınımız buradan bu kadar. Lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.
İyi günler.